Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün size tığla yapılan rende modelimi göstermek istiyorum. Şöyle yandan da görünsün. Çok kolay bir örnek. Bir o kadar da güzel duruyor. Şimdi izleyicilerim bu çetiğimizin başlama yeri hep aynı, 10 zincir çekiyoruz. Şimdi zaten yine kısaca geçeceğim size. 10 zincir çektikten sonra 10 tane trabzan yapıyoruz. 12 zincir, iki tanesini döndüğümüz zaman 10 trabzan oluyor. Kenarlardan böyle birer tane arttırıyoruz izleyicilerim. Bir bu yandan bir bu yandan. 5 sıra yaptıktan sonra 18 ve 20 tane trabzanımız oluyor böyle. Sonra örneğimizi hemen anlatmak istiyorum. Şimdi trabzanımıza batıyoruz izleyicilerim, normal trabzan. Sonra hemen geri batıyoruz. Şöyle bir tane atlıyoruz, ikinci trabzana batıyoruz. Yine hemen arkaya batıyoruz izleyicilerim. Arada bir zincir çekiyoruz. Bir trabzan atlıyoruz, ikinci trabzanımıza batıyoruz ilk başlarken. Sonra hemen arkadaki trabzanımıza batıyoruz. Yine bir zincir, tekrar bir ikinci trabzana batıyoruz. Üstüne alıp hemen gerideki trabzanımıza batıyoruz. Yine arada bir zincir. Hep zaten aynı model olacak. Şimdi başlama yeri biraz daha karıştırabilir sizin kafanızı. Şimdi bir ikinciye önce batıyorum. Sonra üstüne alıyorum. Tekrar arkada kalan trabzanıma batıyorum izleyicilerim. Çapraz olmuş oluyor örgümüz. Tekrar aynı. Böyle 9 bir tarafta, 9 bir tarafta 18 tane trabzan yapıyoruz böyle çapraz rende örneğimizi izleyicilerim. Yine aynı. Şimdi sıramızın sonuna geldik ve böyle yapıyoruz. İkinci sıramıza başlarken de aynı. Önce bu ikili trabzan yaptığımız rende örneğimizin içine batıyoruz. Önce, sonra arkadaki trabzanımıza batıyoruz izleyicilerim. Bakın şimdi bir zincir çektim. Önce iki trabzanın ortasına battım. Sonra bir üstüne aldım. Hemen bu yanındaki trabzana batıyorum.
Böylelikle rende örneği gibi oluyor örneğimiz. Tekrar bir zincir. Yine hemen hep ikili trabzan yaptığımız çaprazlı trabzanların içine batıyorum izleyicilerim. Bir içine bir arkadaki kalan trabzanımıza. Şimdi daha yakından gösteriyorum. Bakın bir zincir çektim. Hemen bu ikili trabzanımın ortasına battım. Sonra bir üstüne aldım. Hemen şuradaki trabzanıma battım. Aynı rende örneği gibi oluyor izleyicilerim. Böyle hep dolanıyoruz çetiğimizi. Bunun altına da alt tabanına da aynı örnekten koydum. Bazı yaptığım çetik modellerinde altını sadece trabzan yapıyorum taban kısmını. Bu daha hoş görünümlü oldu böyle. Arada hep bir zincir çekiyorsunuz izleyicilerim. Bir üstüne alıp geriye batıyoruz. Tekrar bir zincir. Hemen trabzanımızın içine ve üstüne alıp böyle yapıyoruz. Tekrar bir zincir. Modelimiz hep böyle devam edecek. Arada bir zincir izleyicilerim. Hiç yanlarda falan zincirimiz yok. Bunu sürekli örüyoruz. Alt tabanında, üst tabanında izleyicilerim. Böyle öreceğiz. Bakın pembe de daha da ayrıntılı görünüyor. Açık renk olduğu için. Şöyle yakından bakın daha net görünüyor. Böyle ben 7 sıra ördüm izleyicilerim. 1, 2, şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra ördüm. Şimdi birkaç sıra daha öreyim ki size şu arka kısmını da sonra göstermek istiyorum. Yine örneğimizin önce iki trabzanın ortasına batıyoruz. Sonra çapraz izleyicilerim. Arada zincir yok. Çaprazları yaparken sonra bir zincir çekiyoruz.
Bunu yazlık babet iplerinden de yapabilirsiniz. Çok güzel duruyor. İnce ipte de. Ben normal patiklik ipten şu an yapıyorum. Tığım da 2 numara izleyicilerim. Hep soruluyor. 2 numara tığla yapıyorum. Ve normal çetiklik ipten. Örneğimiz çok kolay ve zevkli bir örnek. Ben şimdi biraz daha örüp yan kısmını da sizlere göstermek istiyorum. Beni yurt içinden, yurt dışından izleyen izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum bizi izledikleri için. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bizi izlemeye devam edin izleyicilerim. Almanya, Fransa, Azerbaycan, Hindistan, Hollanda, Amerika. İşte şimdi bu kadar aklıma geldi. Ülkelere de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizi izledikleri için. Fes adresi neyi vardı? Bir de Fes sayfası açtık izleyicilerim. Sevdanın Örgü Dünyası diye. Oradan da bize yazabilirsiniz. Eğer anlaşılmayan bir şey olursa oradan yazabilirsiniz izleyicilerim. Sevdanın Örgü Dünyası diye. Örneğimiz hep böyle. Dediğim gibi bir zincir, önce iki trabzanın üstüne batıyoruz. Sonra bir üstüne alıyoruz izleyicilerim. Hemen arkadaki trabzanımıza batıyoruz. Yine bir zincir. Öyle hep devam edeceğiz. Şimdi bir de yan kısmını sizlere göstermek istiyorum. Örgüm az oldu ama yine de sizin vaktinizi almamak için Şimdi nasıl ayrıldığını sizlere anlatacağım. Şimdi ben şu an 3 tane örnek yaptım izleyicilerim trabzandan sonra. Siz bu örnekleri 7 tane yapacaksınız. Böyle 1, 2, 3. Az önce de saydık. 7 veya 8. Ben kendi ayağıma göre yaptım. 38 numara. 7 tane biraz da gevşek ördüğüm için 8 de yapabilirsiniz siz. Burada ipinizi kopartmak isterseniz kopartın. Kopartırsanız iki yanlar, şu yanları denk olur. Ama kopartmazsanız bir tane trabzan hep fazla gidiyor. Ben şimdi kopartmayacağım size göstermek için. Ama siz kopartın. Koparttıktan sonra izleyicilerim, şimdi nasıl yan kenarının yapıldığını anlatmak istiyorum. Ben bu sefer yan kenarının da komple örnekli yaptım. Hiç bu çetiğimizde trabzan kullanmadım izleyicilerim. Hepsi yanları da alt taban kısmı da örnekli oldu ve daha da güzel durdu bu modelde. Şimdi 9 tane bu çiçeklerimizden vardı, rende örneğimizden. 2 4 tane bir tarafa ayırıyoruz. 2 4 tane bir tarafa ayırıyoruz izleyicilerim. Hatta 3 tane ayırıyorum çünkü trabzan yapacağım. Şu kısmını yapacağım çetiğimin. Şu kısmını 3 tane götüreceğim. 3 tane ayıracağız. Bir tane de örneğimizi 9 örneğimizin ön kısmında 3 tanesini yaptık. 4. örneğimize geldiğimiz zaman bir zincir çekip izleyicilerim 3 tane yan yana trabzan yaptım. Böyle bir tane örneğimiz ortada kalıyor ve buradan dönüyorum 3 tane zincirle. Tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine örneğimizi iç taraftan da örebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Bunda arkalı önlü örüldüğü için yine aynı böyle izleyicilerim batıyorum. Önce trabzanımın yaptığım rende örneğimin içine, sonra yine çaprazına batıyorum. Tekrar böyle batıyorum. Bir üstüne alıyorum. Hemen geriye dönüyorum izleyicilerim. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen böyle dönüyorum.
İç tarafından şu an örüyorum çetiğimin. Dediğim gibi arkalı önlü hiç fark etmez. Devam edin arkalı önlü örmeye. Şimdi böyle batıyorum. Hemen buradaki trabzanıma dönüyorum izleyicilerim. Arada bir zincir çekmeyi unutmayın. Yoksa örgünüz çok dar olur. Yine böyle. Şimdi sıramın sonuna kadar böyle devam edeceğim. Bir tane zincir çektim. Dediğim gibi yazlık yelek iplerinden de bu patik modelini örebilirsiniz. Çünkü tam yazlık bir model gibi izleyicilerim. Aynı böyle yaptım. Şimdi şu an alt tabanını yapıyorum izleyicilerim. Tabi alt tabanımızda trabzan yok bu sefer. Hepsi örnekli. Yanlar, önler. Burada bir değişiklik olsun diye böyle yaptım bugün sizlere. Bakalım beğenecek misiniz sevgili izleyicilerim? Hep trabzanlı yapıyordum alt tabanlarını. Bugün çok güzel. Tığla yapılmış gibi durmuyor izleyicilerim. Sanki şişle örülmüş gibi bir model duruyor. Şimdi diğer yanıma geldim. Patiğimin yine 3 tane trabzan yapıyorum. Bakın ortada bir tane örnek bıraktım. Dediğim gibi 9 örneğim vardı üstte. Üçünü örnek olarak yaptım. Dördüncüsünü de 3 tane trabzan. Ortada bir örneğimiz kaldı. Yine 1, 2, 3 zincirle dönüyorum. Yine trabzanlı yerime 3 tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum izleyicilerim. Bir zincir çektim. Bakın hemen bir ikinci trabzanlı olan yerime battım. Sonra üstüne aldım. Tekrar örneğimi yaptım. Bir zincir, yine bir ikinciye batıyorum sevgili izleyicilerim. 1, 2. Zaten üst üste geliyor çiçeklerimiz. Tekrar bir tane trabzan atlıyorsunuz arada.
Bir trabzan atladık. İkinci trabzana sonra batıyoruz izleyicilerim. Bir zincir. Tam net anlaşılsın diye. Önce ikinci trabzanıma, sonra önceki trabzana batıyoruz izleyicilerim. Şimdi bu böyle tabii küçük oldu diye değil. Şurasını 7 veya 8 tane öreceksiniz. Sonra örneğimizin 3 tanesini yapıyorsunuz ön tarafta olanı. Dördüncüye geldiğinizde 3 tane trabzan yapıyoruz izleyicilerim. Bu şu an şurası. Bakın ben şimdi böyle 7 tane yaptım. Az önce de gösterdiğim gibi 7 tane ördüm. 5'li trabzan yaptıktan sonra baştan anlatayım. 12 zincirle başladık. 10 tane trabzan yaptım izleyicilerim. Sonra her seferinde dönme yerlerinde bakın içte bir bu taraftan bir bu taraftan battım, bir bu taraftan bir bu taraftan. Böyle 18 tane trabzanımız, 18 veya 20 tane olana kadar ördüm. Sonra hemen yandan şöyle başladım zaten. Bir tane atladım trabzan, ikinciye battım, hemen sonra çaprazına battım izleyicilerim. Hep gösterdiğim gibi örneğimde de 7 tane burada öyle örnek yaptım. Siz 8 tane de yapabilirsiniz. Daha yani büyük isterseniz. Sonra işte bitirme şekline geldiğimiz zaman az önce yaptığım gibi izleyicilerim, şuradan ayırdım. 3 tane böyle trabzan yapıp tekrar örmeye başladım. Altı üstü örneğimizin iç taraftan da fark etmiyor. İki taraflı da örebilirsiniz. Sonra bitirme yerine geldiğimizde aynen şöyle bitirdim. Şu iki ucumu tuttum. Ne kadar yapacaksınız? Arka kısmının uzunluğunu söylemedim, pardon. Şöyle sayacaksınız. Bir, ben örnekleri de sayabilirsiniz. Bu üçlü trabzanı da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane trabzan yapıyorsunuz izleyicilerim. 11 tane trabzan yaptıktan sonra yani komple sonra böyle tutuyorum. İki ucundan örgümün böyle dikiyorum izleyicilerim. Tığla. İğne falan hiç kullanmıyorum. Burada ipimi koparttım. Diğer patik örneklerimde de göstermiştim. Belki yeni izleyenler vardır. Böyle sonra oyasını da kendime göre yaptım. Oyasını da. İsterseniz onu da şöyle bir göstereyim. Belki izlemeyenleriniz vardır. Diyelim hemen oyamı da şöyle başladım izleyicilerim. Şuradan. Çok az olduğu için burası biraz şey olacak ama.
Bir iki zincir çektim, bir üstüne aldım. Bu çetiğimizin oya kısmı izleyicilerim. Sonra böyle batıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Tekrar böyle iki sefer, yani iki tane trabzan dolduruyorum. Hiç zincir çekmeden böyle devam ediyorum izleyicilerim. Tabi bu patiğimiz bittikten sonra en son yapılan işlem ama ben şimdi çok uzun sürecek diye sizlere böyle hemen kısadan anlatmak istedim. Yani o yanda böyle iki zincir hemen böyle batıyorum izleyicilerim. İki tane trabzan, zincir çekmeden böyle karşıya batıyorum. Bu oyamız oluyor şu kısmı, patiğimizin şu kısmı. Burasını tığla diktikten sonra yapıyoruz izleyicilerim. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Hoş kalın, hoşça kalın sevgili izleyicilerim. Sağlıkla kalın.